Sen de kimsin? <laughs> Sen de kimsin? <laughs> Sen de kimsin? <laughs> Dünya sanki yalnızcılık, sıkılımcılık iyi olmuş. Bu havuzda hava bile alamıyorum. Sonuçta ben bir deniz kızıyım. Gerçek suda olmam gerek ama ailemin yanında değilim. Bir gün keşke... Aa! Ne oluyor? Bu ses de ne? Orada birileri var. Onları kurtarmam gerek. Doğru kararı yapın ve çabuk şu gemiye binin. Bakın bir arkadaşınız bindi. O kötü huylu Jack Storm Page. O kötü bir adam ve kötülük yapmak için doğmuş sanki. Hep kötülük yapıyor ve beni de buraya ışınladı. Çabuk, ben onu durduracağım. Hı. Ah, yerimden kalkamıyorum. Bu deniz kızı kalbin yüzünden. Ha. Güç işe yaramaz. Kaçmayın, gelin buraya haylazlar. Para yok değil mi? Para vermiyoruz değil mi? Evet evet. Ha. Vapur kalkıyor. Junk. Nereye gittiler? Gören oldu mu arkadaşlar? Of. Neyse. Onları bulmak benim işim. Onları bulacağım. Buraya gittiler herhalde. Ay çık üstümden deniz kızı şey. Of. O ne korkunç bir yaratıktı. O ne korkunç bir canlıydı. O ne korkunç bir insandı. Of, biraz oturayım da soluklanayım. Of. Haklısın Barbie. Hayatımda hiç böyle bir deneyim yaşayamadım gerçekten. Çok garip bir canlı, çok garip bir insandı. Benden bile mi? Ha, sen nereden geldin? Sizi kurtaran benim ya. Böyle biz neden böyle dediniz bana? Çok üzüldüm bakın.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi sen bir deniz kızı olduğun için senin başka bir yerlerde yaşaman gerek. Neden burada yaşıyorsun? Ve şöyle bir olasılık var. Sen bir deniz kızıysan, yani deniz kızı kılığına girmemiş biriysen, şu an burada nefes almaman gerek. Yani şu an ölebilirsin. Yani bu bir karışık bir durum yani. Niye hatırlattın? <laughs> Çabuk beni oradaki denize atın. Kızlar hadi bana yardım edin. Şu an birisinin hayatını kurtarmamız gerek. O bizim hayatımızı kurtar, biz de onun hayatını kurtaracağız. Borçlandık ona. Haklısın, haklısın. Bu çok garip bir şey olacak ama neyse. Hadi özgürlük. Buk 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 buk. Çok teşekkür ederim. Bir daha asla denize dönemeyeceğimi sanmıştım ama sizin sayenizde döndüm. Bu arada benim adım Kalp. Benim adım Kızıl. Yani Kıvılcım. Herkes beni bu ismi duyunca kötü sanır ama ben çok iyi kalpli biriyimdir. Arkadaşlarım biraz gariplik etti ama neyse. Onların yerine beni affeder misin? Ve benim yerime onları? Elbette. Ben kalbim. Kalp gibiyimdir. Tamam neyse o zaman. Ben gidip arkadaşlarımı bulmalıyım. Hadi görüşürüz. Belki başka bir zaman yine karşılaşırız. Görüşürüz. Çok iyi biriymiş. Deniz kızlarının solungaçlı ve bıyıklı olduklarını sanırdım ama öyle değilmiş. Normal bir kalp gibi temiz bir kalpli bir deniz kızıymış. Sonuçta adı Kalp. Gerçekten arkadaşım çok iyi davrandım. Bizi affetti değil mi? Evet. Oley. Tamam. Arkadaşlar şimdi yolculuğumuza devam etmemiz gerek. O bilekliği bulursak, yüksek bir dağda veya başka bir yerdeyse onu bulursak, ona dokunursak belki bu sefer kendi diyarımıza geçebiliriz. Veya başka bir diyarda böyle zorluklarla karşılaşabiliriz. Veya şu adam bizi şimdi yakalayabilir. Çabuk kaçın. Evet, yakalayacağım sizi. Hayır, gitmeyin. Ay sesime ne oldu? <laughs> Hayır. Sen öyle san. İşte bakın orada. Onu dokunmamız gerek. Gemi üstüne bin onun. Aa! Arkadaşlar görüşmek üzere, devamımız part 3'te. İyi seyirler.